bir, iki, üç, kayıt. <laughs> Sevgili Z kuşağı merhabalar. Bugün sizlere arkadaşlar bir tanrı kanıtlaması olan ontolojik kanıtı anlatacağım. Tabii bunu yapmadan önce size küçük bir dipnot söylemek istiyorum. Bu derse başlamadan önce bütün bildiklerinizi unutmanızı istiyorum. Çünkü Sokrates gibi ne yapmamız lazım? Tek bildiğim hiçbir şey bilmediğimdir diyerek dersimize başlayacağız. Sokrat'a bir gün soruyorlar arkadaşlar. Diyorlar ki Sokrates, erdem nedir? Erdem bilgidir diyor. O zaman e, mantıken ne oluyor? Bilgisizlik de erdemsizlik oluyor. Sokrates'e göre insanlar doğası gereği iyiye yönelir ve kötüden kaçınırlar. Eğer bir insan kötülük yapıyorsa diyor, yüzde yüz diyor bu bir şey bilmiyordur diyor. Bilmeyerek kötülük yapar. Hiç kimse bilerek kötülük yapmaz diyor. O zaman biz de zihnimizde Tanrı ile alakalı olan düşüncelerde, kötü düşüncelerde acaba bilgisizlikten dolayı mı böyle yapıyoruz diye dersin sonundaki soru işaretimizi gidermiş olacağız ve belli taşları yerine oturtturmuş olacağız inşallah. Bir felsefesi olarak inşallah Bismillahirrahmanirrahim ile dersimize başlıyorsak zaten gidişat az buçuk belli olmuştur diye düşünüyorum. O zaman arkadaşlar önce her şeyden şüphe ederek başlayacağız. Yani bu çağda bizim için önemli olan unsur ne aslında? Akıl değil mi? İnsanlarda şöyle bir şey var. Durduk yere bir şey hemen kabul etmiyor. Diyor ki yani bunun için gerekçen ne? Neden bunu yapayım diyor mesela. Ee, bunu mesela yaptığı bir doğruyu bir kişi savunamadığı için karşı tarafta nasıl algılanıyor? Ya bu da bir şey bilmeden mi yapıyor acaba gibi yanlış bir algıya sebebiyet veriyor. Biz Tanrı ile ilgili düşüncemizde ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce aslında bütün her şeyden şüphe ederek, biraz da arkadaşlar dozunu kaçırıp her şeyden şüphe ederek başlayacağız. Descartes diyor ki eğer gerçeği gerçekten bilmek istiyorsan hayatında diyor bir kere olsun diyor her şeyden şüphe et diyor. Biz bu sayede ne yapacağız? Aslında hakikate ulaşacağız. Descartes ne diyor? Kendisinden şüphe edilmeyen, kesin, açık, seçik bir bilgi bulmaya çalışıyor. Ya diyor acaba olabilir mi ya diyor. Şöyle bir bilgi bulsam diyor kendisinden şüphe edilmeyen, açık, seçik, kesin bir bilgi olsa diyor. Şimdi açık ve seçik ne demek? Önce onu size söyleyeyim, bilmeyenleriniz olacaktır aranızda. Mesela benim dişimin ağrıdığını bilmem arkadaşlar açık bir bilgi değil mi? Bunun için herhangi bir şeye ihtiyacım var mı? Akıl, deney, gözlem ve benzeri yok. Dişim ağrıyor derim, ortaya çıkar. Peki hangi dişimin ağrıdığını bilirsem bu da ne oluyor? Aslında seçik bir bilgi olarak karşımıza çıkıyor. O zaman soru ve tema amaç şu.
Descartes kendisinden şüphe edilmeyen kesin, açık, seçik bir bilgi arıyor. Bunu ararken de arkadaşlar şüpheyi ne olarak kullanacak? Araç olarak kullanacak. Yani metodik şüphe bizim için nedir? Şüpheyi araç olarak kullanmaktır. Hakikati bulduktan sonra Descartes şöyle rahat, usul bir şekilde şüpheyi bırakacak. Tabii ki de septikler var. Septikler de şüpheyi ne için kullanıyor arkadaşlar? Septikler şüpheyi amaç için kullanıyor. Bazı insanlar vardır ya, soru sorar, şüphe eder. Sen hakikati söylersin, tekrar şüphe etmeye devam eder. Yani o adamın derdi hakikati bilmek değil. O adamın derdi şüphe etmek. O yüzden onu şöyle usulca koyacaksın, sen yoluna devam edeceksin. Hakikati bilmek isteyen insan önce şüphe eder, sonra hakikat bilgilerine erişince arkadaşlar şüpheyi bir kenara bırakır. Devam edelim o zaman. Descartes Meditasyonlar adlı isimli kitabında kendi gerçekliği ararken arkadaşlar iki kişi diyalog arasında bize bunu anlatacak. Burada diyaloğu yaparken de bir hani var ya, ben aklıma güveniyorum diyen sağduyucular, gözümle gördüğüme kulağımla duyduğumda inanırım diyenler, bir de her şeyden şüphe eden bir çocuk düşünelim. Bunu yaparken de arkadaşlar hani kendisinden şüphe edilmeyecek kesin, açık, seçik bir bilgi arıyordu ya. Burada da arkadaşlar şunu yapıyor e, Descartes bu yaparken her şeyden şüphe ediyor demişti kendisinden e, şüphe edilmeyecek açık ve seçik bilgi yaparken. Sonrasında arkadaşlar sağduyu diyecek ki bize e, ben diyecek algıladığım her şey benim için gerçektir. Mesela duyduğum, gördüğüm, dokunduğum, tattığım her şeyin gerçeklik olduğunu düşünüyorum diyecek. Şüpheci hemen hop atlayacak. Diyecek ki nasıl ya arkadaşım diyecek. Algılarımız bizi çok basit bir şekilde yanıltabiliyor. Nasıl yanıltıyor? Mesela şey bilirsiniz arkadaşlar, suyun içerisine bir bardak suyun içerisine düz bir çubuğu koyduğunuzda ne olur? Düz çubuk sanki kırılma etkisi gibi olur değil mi? Işığın da etkisiyle. Ya da ne oluyor? Bazen halüsinasyonlar görüyoruz. Ne oluyor? Yanında değilmiş gibi hastalarda oluyor, özellikle de yoğun hastalık geçirenlerde. Ya da böyle gayipten sesler duyabiliyorsun. Yani beş duyu organımız da bize kesin gerçekliği ve bilgiyi veriyor mu? Aslında vermiyor diyor. Burada ne yaptı? Şüpheci bir. bir sıfır öne geçmiş oldu. Sonra ya sağduyucu diyecek ki akla güvenen, beş duyu organlarına güvenen de. Ama diyecek ben yakındaki nesnelerde bir sıkıntı yaşamıyorum. Yakından baktığım zaman görebiliyorum ve beni yanıltmıyor mesela diyecek. Bu noktada da şüpheci diyecek ki peki ya diyecek şu an sen bir rüyadaysan, yani bu da rüya argümanı arkadaşlar. Şöyle yaşadığın bir hayat rüyaysa ve bir, bir, bir gün uyandırılacaksan, hepimiz bunu düşünmüyor muyuz ara ara? ara? Belki düşünenleriniz vardır aranızda. Çünkü arkadaşlar şöyle, siz bir rüya gördüğünüz zaman mesela eski manit ayrıldınız, çok özlediniz falan, ağlıyorsunuz, zırlıyorsunuz. Uyandığında hala ağlıyorsun değil mi? Ya da uyandığında hala sarılmış gibi hissediyorsun. Peki seni şu an ben size ders anlatırken bile rüyada olmadı mı nereden bileceğim? İşte buyla birlikte ne yapıyor artık Descartes dışarıdaki gerçeklikten, yani gözümün gördüğü, algıladığı beş duyu organdaki gerçeklikten ne yapmış oldu? Tamamıyla şüphe etmiş oldu. Sonra devam edecek tabii.
Sağduyu durur mu? Asla durmaz. Diyecek ki arkadaşım ben rüyada da olsam, gerçek hayatta da olsam iki kere iki dörttür. Bu matematik bilgisinde bir değişiklik yok. O zaman diyor matematik doğruları gerçektir diyecek. Şüphe eden de diyecek ki kötü cin argümanı burada işin içine giriyor. Peki diyecek ya kötü bir cin varsa, yani burada Tanrı gibi düşünün. Tanrı varsa mutlak güç, kudret sahibi, çok güçlüyse ve iki kere iki diyecek dört değil de beşse. Düşünsene ne yaparsan <laughs> o artık bundan sonra sağduyucu şey diyor, tamam ben bıraktım artık devam edemiyorum. iki kere iki dört değil de beş ise diyecek. Matematik bilgilerinden de ne yaptı? Kötü cin argümanıyla birlikte şüphe etmeye e, devam etti. Ve bu sayede ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kötü cin argümanıyla birlikte aslında Descartes şüphesinin sınırlarını genişletmiş oldu. Daha çok şüphe etmiş oldu. En son dedi ki arkadaşım dedi ya şüphe etmediğim tek şey kaldı. O da şüphe ettiğimin kendisi. Her şeyden şüphe eder oldum ben dedi. O zaman şüphe, e, şüphe etmediğim tek şey şüphe ettiğimdir diyecek arkadaşlar. Bu da neye götürüyor Descartes'i? Cogito ergo sum, yani düşünüyorum o halde varım diyecek. Ama burada varlıktan kasıt hani ben buradayım bedenen bu şekilde değil. Beynim var demiyor da zihinsel olarak varlığını kanıtlıyor. Yani düşünüyorum o halde varım aslında beyninin ispatıdır, zihninin ispatıdır. Adam buraya kadar çok güzel bir şekilde geldi, kabul edelim. Şimdi burada bir emek var. Ondan sonrasında ne olacak? Descartes zihnini kanıtladı ya. Şunu Descartes'in zihni gibi koydum şuraya. Beyin. <laughs> Beynimin içinde diyecek, benim diyecek ontolojik kanıt yapacak ya burada arkadaşlar. Ontolojik kanıt bir kere şu demek, Tanrı kavramının mükemmelliğinden hareketle Tanrı'yı ispatlayan kanıttır arkadaşlar. Benim diyecek zihnimde mükemmel diye bir kavram var. Değil mi? Yani dünyanın hangi yerinde, hangi insan olursa olsun onun zihninde mükemmel, kusursuz diye bir kavram vardır arkadaşlar. Peki mükemmel ne demek kelime anlamı? En yüce, en yüksek, en iyi, en yetkin anlamına gelmiyor mu? Diyecek ki Allah Allah diyecek ya bunu benim beynime ben koyabilir miyim? Yani bunu beynime benim koyabilmem için benim en yetkin olmam lazım. Yani ama diyecek ben bir kere yetkinlik sıfatlarından uzağım. Çünkü bir kere ben kendi kendimin yaratıcısı değilim. Bunu diyecek anne babam koymuş olabilir mi? Ama anne babamın da bir anne babası var diyecek. Tamam diyecek, ben çok zorlamayayım diyecek. <laughs> Kendisinden daha yetkini tasarlanamayan, yani en yüce, en yüksek, en iyi olan varlık diyecek nedir? Tanrı'nın kendisidir diyecek. Olsa olsa bu Tanrı'dır diyecek. Arkadaşlar şuraya hemen yazıyorum. Nazara geldik. İşte akıllı tahtalarda da böyle bir şey oluyor. Tanrı'dır diyecek. Şimdi o zaman Tanrı en yüce, en yüksek, en iyiyse iyi olan bir şey beni aldatır mı? İyi olan bir şey de beni aldatmaz diyecek. O zaman Tanrı vardır ve beni aldatmaz. Yaşadığımız hayatta gerçek, matematik doğruları da gerçek. Tanrı'nın varlığından hareketle biz ne yapmış olduk arkadaşlar? Tanrı'yı ispatlamış olduk kelimesinden, mükemmelliğinden hareketle. Şimdi burada bir de ateistlere giriş yapmak istiyorum.
Çünkü ateistler ne diyor? İşte diyor evrende kötülük var diyor. Kötülük varsa diyor Tanrı iyiyse diyor bu kötülüğe neden mani olmuyor? Neden engel olmuyor? İşte neden kötülük var diyor. Ondan sonra işte insanlar mesela açlıktan ölüyor, tecavüzler oluyor, çocuklar ölüyor değil mi? Hayvanlara zarar veriliyor diyor. Wow, o zaman Tanrı yoktur, süper. <laughs> Yani şimdi arkadaşlar buraya gelmeden önce şöyle bir düşünelim. Yani biraz beynimizi çalıştıracağız burada. Bizim için de hepimiz için de uzun zamandır hani çoğumuz bunu yapamadığımız için neden yapamıyoruz? Mesela günlük kaygılar, sabah bir çıkıyorsun, akşam eve bir geliyorsun, düşünmeye vaktin olmuyor mesela. Şurada biraz beynimizi zorlayacağız, motora basacağız yani şu an. Şöyle düşünelim. Bir kere arkadaşlar Augustinus diyor ki, bunu e, yine filozoflar üzerinden anlatmak istiyorum size. Bir kere kötülük ne demek? Kötülük pozitif bir şey mi? Pozitif bir şey olarak düşünülemez. Kötülük olsa olsa iyiliğin olmama durumudur. Yani iyinin olmadığı ve yoksun olduğu bir ortamda kötülük ortaya çıkar. Peki kötülük arkadaşlar maddi bir unsur mu? Hayır, maddi unsur değil. O zaman kötülük insanın yapıp etmelerinden kaynaklı olarak ortaya çıkan bir durumdur, değil mi? Peki diye bu örnek verecek Augustinus. İnsan beden ve ruhtan oluşan bir canlıdır. Peki üst e, olan beden ve ruh arasında bir e, alt üst ilişkisi varsa üstte olan nedir? Ruhtur, değil mi? Neden? Çünkü insan mesela öldükten sonra bedeni bir ceset yığını haline geliyor. Sen gidiyorsun mesela cenaze nerede diyorlar. İsmin bile ortadan kalkıyor. Peki o zaman burada ruh üst mertebe ise ne yapması lazım? Bedenin ruha tabi olması lazım, değil mi? Ruh bedene diyor tabi olduğuna tabi olduğunda diyor Augustinus kötülük ortaya çıkar diyor. Kötülük insanın Tanrı'dan uzaklaşmasıdır diyerek bize bunu açıklayacak. Sonra e, arkadaşlar bize Thomas Aquinas da diyecek ki kötülük irade eksikliğidir. Yani kötülük iyiliğin yoksunluğundan kaynaklı olarak ortaya çıkan, insanın iradesine sahip çıkamamasından dolayı ortaya çıkar diyor, değil mi? Şöyle düşünelim bir mesela. Biz bedenimize tabi olduğumuzda bedenimizde hazlar var. Öyle değil mi arkadaşlar? Dürtüler var. Hatta bir de buradan Freud'a gireyim size, psikoloji yapayım. Freud ne diyor? İnsan benliğine diyor üç şey oluşturur diyor. İd, süperego ve arkadaşlar ego. İd nedir arkadaşlar? Bilinçaltımızda diyor insanın diyor saldırganlık ve diyor cinsellik dürtüleri vardır diyor. Ve itle it arkadaşlar bizim hazlarımızın çok yoğun olduğu bir durum, bir yer aslında olarak düşünebiliriz. Bu hep sürekli doyurulmak ister, değil mi? Ben bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum. Süperego da diyecek bizim vicdan kısmımızdır. Toplumsal olarak ben bunu yapabilir miyim, yapamaz mıyım, topluma uygun mu diye düşünürsün diyor. Ego ise diyor id ve süper arası, ego arasındaki kalan kısımdır diyor. Mantıklı olanı seçme durumudur diyor. O zaman arkadaşlar yani Freud'dan da girdiğimize göre bu hazlar, bedenin böyle yüksek nefis, hani dinimizde de var ya nefsine hakim olamama durumu. E kötülüğü ortaya çıkarıyor o zaman, değil mi? Burada bir insanın aslında yapıp etme durumu söz konusu olmuş oldu. Bir de şöyle düşünelim.
Biz belli başlı şeyleri anlayabilmemiz için onun karşıtını bilmemiz gerekiyor. Yani bir iyi olabilmesi için kötünün olması lazım. E, soğuk olması için diyebilmemiz için sıcak olması lazım. Ya da ne bileyim arkadaşlar, başka ne örnek verebilirim ben sizlere? İyi, kötü, sıcak, soğuk. Ya bunlara siz devam ettirebilirsiniz, şu an için aklıma gelmedi ama e, bu karşıtlarını, ha, zengin diyebilmemiz için fakir olması lazım. O zaman zaten bizim belli başlı kavramları anlayabilmemiz için zaten o kavramın zıttı olması gerekiyor değil mi? Yani bu Tanrı'nın yokluğu anlamına gelmiyor bize. E, bu şekilde size anlatmış bulunmaktayım. Böylelikle birlikte arkadaşlar ontolojik kanıt olarak Tanrı'nın varlığını da kanıtlamış olduk. Şimdi arkadaşlar bir insan zaten aklıyla da düşünerek, çevresine bakarak Tanrı'nın var olduğunu bulabilir. Nasıl bulabilirsin? Mesela kışın ne yapıyorsun? Bakıyorsun portakal var, mandalina var değil mi? Portak, bir portakalın e, oluşabilmesi için arkadaşlar verimli toprakların olması lazım değil mi? Verimli bir toprak olacak. Sonra uygun hava koşulları olacak. Su olacak, güneş olacak, güneş için ne olacak? Bir ekosistem olacak. Ondan sonra arkadaşlar bir kainat olacak değil mi? Yani bir portakalın bile var olması için kainatla bir bağlantısı, bir ilişkisi var. O halde bunların hepsini yapan tek bir zat. Değil mi? Yani biz yapamadığımıza göre, biz daha kendi kendimizi bile yaratamadığımıza göre Tanrı vardır. Tanrı birdir, tektir arkadaşlar. Sen sadece hiçbir şey olmasa bile aklına Tanrı'yı is- ispatlayabilirsin. Yani Descartes bunu yapabiliyorsa biz Müslüman bir ülkede yaşayıp bunu hal hal yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani dersimiz burada bitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar diğer kanıtlamalarla birlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.